Oyun başladı. Hani şimdi yapalım beyler. Pekala, kedi atmanız gerekiyor. Hani aç kedi çocuk. Tamam. Abi kedi çocuk, kedi çocuk. Sizi onu çıkaracağım. Biri dans mı dedi? Hayır hayır dans mı yaptı? Bir kardeşler bitecek. Sizi yardıma çalışıyorum ona. Bir kardeşler dans mı dedi? Dans mı? Kardeşler düşüyor. Biri dans da. O gözlerden kamera fışkırıyor. Çocuklar, çocuklar onlar, onlar yavaş. Ne yapacağız? Onları götürmeyiz. Bir de onları